Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle NULLS Brawl Stars'ın 3. bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan bir kısa duyurumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar 300 abone olunca like çekilişimiz var 80 TL'lik. Onu kazanmak isteyenler abone olabilir. <clears throat> Direkt bir bu bölümümüzde maç atalım arkadaşlar. Birbirimize hadi bu olsun. Atalım. İnternet biraz çekmiyor arkadaşlar, ondan kötü oynayabilirim. Gelirse bir. Hayır, hayır. Evet. Benim sayemde yemedik lan. İnternetim kötü olabilir ama. Ha, top ettik. Bunu da koyacağız, hadi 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 hadi. Aga be. Zaten onu da siz tutsaydınız ya. Şöyle vuracağım. Baltabaya bir tane değdi. Arkadaşlar eğer Brawl Pass almamı istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Videonun devamı için de 10 like atın arkadaşlar. Yenildik. Çok kötü. O zaman arkadaşlar şuradan bir arkadaşlarımı davet edelim. Hepsi takım. Şunları davet edelim. Almayacak kesin. Bakın dedim. Hadi bir daha atalım. Özel konuşuyoruz. Şu arkadaşımızı davet edelim. Karakterimizi değiştirelim. Arkadaşlar ben şu karakteri hiç denemedim. Şurada bir dursun. Şu arkadaşımızı bir izleyelim. Savaş topunda duruyor herhalde. <clears throat> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yenildiler bu maçta. Arkadaşlar yenildiler. Biraz kasıyor olabilir arkadaşlar. Özür dilerim. Yazayım. Videodayım. Yok. Evet, yok, videodayım. Arkadaşlar sizle birlikte NULLS Brawl Stars, normal Brawl Stars'ta video istiyorsanız like atın ve yorumlara yazın. Bana ne ab. İstersen katalım diyeyim. İstersen katalım. Şuradan bir probleme girecek olursak arkadaşlar bir bildirim geldi, ne demiş de çıktı. No. No demiş. Şunlar da kabul etmedi. Şanslarını hepsini. Bir maç daha o zaman arkadaşlar. Gusla atalım ve burada videoyu bitirelim. Yıldız gücü falan hangisi olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Direkt girdim. Bakacağız. Ne atıyor? Balon fırlatıyor. Lan yürü git la, yürü git la. La yürü git la. Arkadaşlar herhalde o hayaleti ben attım. Bir insanı 3 kere vurunca arkadaşlar hayalet atıyorsunuz. O hayalet de size 2000 can veriyor arkadaşlar. Ama insanlara vurunca 2000 can herhalde. Şöyle. Ultim ne işe yarıyor? O kalkan. Şimdi benim canım az. Şunu alıyorum. Ve 2000 can aldım. Şu neymiş? Bilmiyorum.
Evet, bakacağız. Kanallarınızda tanıtım videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi içerikleri istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ve benim internetim GG. İnterneti böyle olanlar yaptın arkadaşlar. Bak Mortis olmasa biz bu maçı alırız da. Tamam, ben kalkanı açtım. Evet hadi. Lan hadi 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 hadi. Şunu atabilir miyim? Attım. Evet. Arkadaşlar GG GG, hadi hadi alabilecek miyiz? Aldım ama o da beni aldı. Mike sen bot musun nesin lan? Evet. Oo, onun şeyleri de güzelmiş, rozetleri. Arkadaşlar herhalde anladığım kadarıyla bu bir çocuk karakter. Şimdi bu ne oldu? Kalın uç mu atıyor? Hadi. Uzatmaları kaybetmedik ve aldık arkadaşlar. Nasıl alamadık? Heh, aldık arkadaşlar. Şöyle 110 kupamız 120 miydi 110 muydu? Herhalde 110. 110 kupamızı da afiyet olsun. Tamamdır arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Mutlu kalın. Bay bay.